Merhaba, özel eğitim öğretmenimiz Seda Karakaşoğlu ile birlikteyiz ve özel eğitime ihtiyacı olan çocuklarımızın Türkçe konusundaki yeteneklerini geliştirmek, onlara daha fazla destek olmak için ailelerin neler yapacağına ilişkin sohbetimizi bugün yine sürdüreceğiz. Sevgili hocam, bugün bahsedeceğimiz konu öğrencilerin görsellerle metinler arasında ilişkileri sağlayabilmelerine yönelik bir çalışma olacak. Bize bu konuyu biraz ailelerimize, onlara yardımcı olacak şekilde aktarabilir misiniz?
Elbette Aylin Hanım, tekrardan merhabalar. Ailelerimize de merhabalar. Şöyle bir durumdan söz edebiliriz. Metinlerimiz ve görsellerimizle ilişkiden söz edecek olursak eğer nasıl bir şey bekliyoruz aslında? Metinlerimiz burada basitten zora doğru giden, işte görsellerimizde basitten zora doğru giden görseller olabilir, yani resim olabilir. Amacımız burada çocuğumuz bakalım resimle görseli, resimle cümleyi yani metni eşleyebiliyor mu? Yani aynı olduklarını fark edebiliyor mu? Benzer ve farklılıkların farkında mı? Aslında bunu görebilmek.
Hı. Peki basitten başlayacak olacağımıza göre en basit metin nasıl olmalı, en zor nereye kadar gitmeli? Önce onu bir anlayalım.
Tabii ki şöyle, burada da yine aslında önemli olan durum yine çocuğumuzun dikkatini toparlamak. Bir şarkıyla veya bir dikkat etkinliğiyle toparlayabilirsiniz. Ardından da belki bir kelime yani bir sözcükle resim ilişkisine bakabilirsiniz. Burada bakalım çocuğunuz bulabilecek mi? Ardından da bir cümleyle başlayabilirsiniz. Bir cümle olur ve cümleyle ilgili birkaç tane resim olur. Ardından çocuğunuzdan hadi bakalım metni oku, o cümleyi oku ve cümleye uygun olan resmi göster şeklinde ailelerimiz yönerge verebilirler burada. Bu çok basit bir cümle. Örneğin İpek ip atladı. Cümleyi burada okursunuz, çocuğunuz okur. Ardından hadi şimdi resimlere bak, hangisinde göster şeklinde aileler yönerge verebilirler. Burada işte amacımız cümleyle resmi çocuğun eşlemesi. Bu en basit olanı. Ardından böyle daha 2-3 cümlelik metinler, işte ardından daha böyle artarak 5 cümlelik, 5-6 cümlelik metinlere doğru ilerleyebilir.
Kaç tane resmin arasından bir seçim yapmasını sağlamak yeterli veya sağlıklıdır?
Şöyle söyleyebiliriz, 3 resim olabilir. 3 resim arasından çocuğumuz tercih edebilir. Burada da yine önemli olan şey aslında yine çocuğun yeterlilikleri, yetersizlikleri, o duruma bakmamız lazım.
Ona göre de bir düzenleme yapmamız lazım ve basitten zora doğru dizmemiz lazım. 3 resim arasından seçebilir. İlerleyen zamanda 5 resim arasından seçebilir. Burada amacımız cümle veya metinle görsel, yani resim ilişkisini çocuğun kurmasını beklemek.
Hı hı. Basit bir noktadan başlayıp zora gideceğiz demiştiniz. Zor bir cümlenin örneğini verir misiniz bize mesela?
Tabii ki zor cümlede biraz daha belki bağlaç ve uzun bir cümle olabilir. Veya cümle 2-3 cümlelik bir çok kısa bir metin olabilir veya 2 cümlelik bir metin olabilir gibi.
Hı hı. Somutta bir örnek vermeyi deneyelim.
Tabii ki hemen şöyle söyleyebiliriz örneğin. Ahmet ile Ayça bu sabah parkta ormana doğru koştular. Bilmiyorum ne kadar orta bir zorlukta oldu sanırım ama bunun gibi uzun cümleler kurulabilir. Daha böyle işte zamanın olduğu, zaman yerin olduğu, başka kavramların da girdiği bir cümle olabilir.
Mesela Ahmet ile Ayça bu sabah ormanda buluştular, birlikte piknik yaptılar, sonra birlikte koştular gibi bir cümle bir çocuk için algısı zor bir cümle midir?
Hayır, tabii ki değil. Burada önemli olan şey de söylediğimiz gibi de basitten zora doğru gitmesi. Basitten zora doğru çocuğumuz okuduğunda, yani diyelim ki cümlenin başını okudu. Okudu, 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 devamını da okudu. Bakalım hafızasında tutabiliyor mu? Ardından metin ile resim ilişkisini kurabiliyor mu? Bizim aslında çocuktan beklediğimiz bu.
Metinle ikisinin arasında bağı kurmak. Peki hangi aşamada durmamız gerektiğini sorsam size. Çünkü çocuğun da belli bir noktada belki buna bir direnç göstermesi söz konusu olabilir, öyle değil mi?
Burada şöyle bir durum var. Diyelim ki çocuğunuz zorlandı, gösteremedi veya söyleyemedi. Böyle bir durumda çocuğunuza yardım edebilirsiniz. Ne tür yardımlar edebilirsiniz? Diyelim ki sordunuz, işte resimlere bak. Hadi bana okuduğun cümleyle olan resmi göster. Çok da basit kurabilirsiniz. Burada aslında basit kurmamız daha önemli. Resimlere bak. Arasından hangisi göster şeklinde sorabilirsiniz. Diyelim ki gösteremedi çocuğunuz. Evet, işte gösterdik şeklinde çocuğunuzun elinden tutarak, yani fiziksel olarak yardım ederek çocuğunuzla birlikte gösterebilirsiniz. Buradan sonra önemli olan şey belki bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. İşte diyelim ki siz 3 cümlelik bir metin çocuğunuzu okudunuz ama çocuğunuz gösteremedi. Böyle bir durumda ne yaparız biz? O zaman bunları daha genişletiriz, yani çeşitlendiririz. İşte yine 3 cümlelik metinler oluştururuz devamında. Yine görseller hazırlarız. Çeşitlendirirsek eğer, yani bir öğretim gibi yaparsak çocuğumuza ve desteklersek çocuğumuz devamında zaten artık yapmaya başlayacaktır.
Bu çalışmaları günün belli bir saat diliminde ve belli süreyle yapmanın faydası var mıdır?
Şöyle ki aslında Bizim istediğimiz zaman dilimi aslında çocuğun en dikkatinin yoğun olduğu zaman dilimi. Burada önemli olan şey çocuğumuzun tabii kahvaltısını yapmış olması. İşte doğru olarak beslenebilmesi, uykusunu alabilmesi ve istediğimiz şey çocuğun da bir rutinin olması. Çünkü çocuklar rutini çok severler. Yani sınırlı özgürlük dediğimiz kavram çocuklarımız için aslında çok önemli. Bir rutinimiz varsa eğer bu zaten dikkat süresini de toparlayacaktır çocuğun ve o etkinlikten sonra ne yapması gerekeceğini de bilecektir. Diyelim ki sabah kalktık, işte kahvaltı, hatta bununla ilgili bir rutin listesi oluşturabilir ailelerimiz evlerinde. Bence çok önemli. Kahvaltı yaptık. Hadi işaretleyelim. Hatta birlikte işaret koyabilirler, sticker yapıştırabilirler veya oraya diyelim ki çocuğumuz işte belki bir el baskısıyla parmak baskısı yapabilir. Orada işte küçük kas becerileri için de faydalı olur. Ardından sırada ne var? Şimdi sırada görsel etkinliğimiz var, resim etkinliğimiz var şeklinde sabah diyelim ki bu şekilde programı devam ettirebilirler. Çünkü eminim gün içinde başka etkinlikler de yapacaklardır. Ama işte böyle diyelim ki bir görselle metin eşleme etkinliği. Ardından belki mutfağa girip işte anneyle birlikte, anne veya babayla birlikte mutfakta bir işte hamur yoğurma olabilir. İşte diyelim ki daha böyle çocuğun yapabileceği, çocuğun yaşına uygun yapabileceği mutfakta etkinlik olabilir. İşte kapları iç içe koyma bile olabilir. Ardından yine masada bir etkinlik olabilir. Belki anneyle birlikte bir oyun etkinliği olabilir. Burada önemli olan şey o rutini sağlamak ve çocuğun dikkatini sürekli olarak tutabilmek. Çocuğa da tabii ki zaman ayırabilmek. Burada mutlaka çocuğun da kendi zamanı olmalı. Aha burası işte senin kendi başına geçireceğin zaman şeklinde aile burada kendine zaman verebilir. Tabii ki bir yandan da işte yayınlanan, kanalda yayınlanan çocuğun kendine ait zamanları da kaçırmaması. İşte bir yandan o derslerine katılır. Ardından öğretmeniyle birlikte eğer bir oturum yapıyorlarsa öğretmeniyle ilişki kurabilir. Burada tabii ki öğretmenin de aslında desteği çok önemli. Mutlaka her özel gereksinim çocuğumuz öğretmenleriyle iletişim içinde olmalılar.
Çok güzel. Bu çalışmayı metin ve görsel ilişkisini bir kere yaptınız. Ertesi gün başka örneklerle yeniden yapıp bunu belli bir dönem boyunca devam ettirmeyi tavsiye ediyor musunuz?
Şöyle aslında, burada önemli olan şey çocuğumuz ne kadar başardı veya başarmadı. Yani başardıysa o metinleri zorlaştırabilmek. Daha böyle karmaşık resimler koyabilmek. Zorlaştırdık. Artık diyelim ki çocuğumuz yapabiliyor, tamamladı. O zaman artık diyelim ki belki daha böyle karmaşık büyük görsellerden çocuğu istenileni gösterebilir. Veya görsellerle ilgili yorumlar yapabilir. Hatta kendi öyküsünü oluşturabilir. İşte hadi bu görsele bakalım.
Sence burada ne anlatmak istiyor? Birlikte yorumlayalım gibi. Birlikte belki resimde olan geçen olayı birlikte anlatabilirler gibi.
Çocuğun kendi aşamasını gördükçe onu daha üst düzeye çekme çalışması içinde olmak zorundayız galiba. Bu değerli bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz Seda Hocam. Sevgili dostlar, tekrar yine özel eğitim çocuklarımızın ihtiyaçları üzerine konuşmak üzere buluşacağız. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.